Kendi şahsım olarak Kilis dönere doyacak sloganıyla zaten çıktım ben bu yola. O, o yüzden yani fiyatlarımız sadece bir otuz beş lira. otuz beş liradan da yani daha devam da edeceğiz.
Kilis'te döner ustası Ali Karabalık, fiyat artışlarına rağmen otuz beş liradan satışa devam ederek önceliğinin halka hizmet olduğunu dile getiriyor.
Kurtarıyor ya. Kurtarmasa neden satalım ki? Tavuğun kilosu yüz yirmi lira. Biz açığını konuşalım. Tavuğun kilosu yüz yirmi lira. Bugün yüz gram pişmiş tavuk koysan içerisine on iki lira tavuğu eder. beş lira da bunun ekmeği. Biz beş liraya alıyoruz. Kilis kilis ola bize beş lirada. beş lirada bunun ekmeği. Ne yaptı? on yedi lira. üç lirada bunun salatası gelir gelmez de üç lirada salatasını vuralım. Etti yirmi lira. beş lirada dükkan kirasını koy, dükkan kirası. Yani kıvırını zıvırını düzün başı bunu koy yirmi beş lira. Ki yani aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. iki bin yirmi birin fiyatları bu fiyatlar. iki bin yirmide de vardı. iki bin, iki bin yirmi birin orta, orta aylarına kadar. Orta aylarına kadar bu, bu fiyatlar devam ediyordu. Orta aylarından sonra ya fiyatlar bayağı bir yükselme yaptı. Yani şöyle diyelim, yani şunu da diyelim, yani biz yani siyasi değiliz. Çoğunluk diyelim. Bu, bu kadar zamların çoğunluğunu biz kendimiz yapıyoruz. Herkes elini şöyle bir vicdanına koysa bu enflasyon bu kadar olmaz. Tabii siyasi değiliz. Biz siyasi de konuşmuyoruz. Tüm Türkiye olarak el ele versinler. Yani cüzleri bir karını koysunlar ya. Ya ben bugün yüz bin lira kazanmayayım da iki bin lira kazanayım ya.
Radyo yedi.